MyCryptoRadio Haber.
Binance U S bünyesinde ilk kez bir risk yöneticisi görevlendirdi. Kripto para borsasının ilk risk yöneticisi, Intel'de hukuk ve uyumdan sorumlu üst düzey yöneticilik yapmış olan Sidney Majalya oldu. Binance U S'in ilk baş risk sorumlusu olarak atanan Sidney Majalya, Binance'daki rolünü dört gözle beklediğini ve borsanın düzenleyici uyum konusundaki hassasiyetini bildiğini ifade etti. Japonya merkezli varlık yöneticisi C B I Group, Japon yatırımcıların Bitcoin, Ripple, Ethereum, Bitcoin Cash, Litecoin, Chainlink ve Polkadot'a yatırım yapmalarına olanak sağlayan kripto fonunu duyurdu. MicroStrategy C E O'su Michael Saylor, şirketin bilançosunda yer alan yüz yirmi iki bin dört yüz yetmiş sekiz Bitcoin'den gelir elde etmenin çeşitli yollarını ele aldı. Michael Saylor, Bitcoin'den gelir elde etmek için şirketin varlıkların bir kısmını güvenilir bir karşı tarafa ödünç verebileceğini söyledi. Şirket elindeki Bitcoin'lerinin bir kısmını büyük bir teknoloji şirketi veya bankayla bir çeşit bir iştirake sokabilir. Saylor bunun üzerine haciz koymak biçiminde düşünebilirsiniz tabirlerini kullandı. Paraguay Senatosu kripto madenciliğini ve ticaretini düzenleyen yasa tasarısına onay verdi. Paraguay Sanayi ve Ticaret Sekreterliği, ülkenin Ulusal Menkul Değerler Kurulu, Kara Para Aklamayı Tedbiri Ofisi ve Ulusal Elektrik Yönetimi de Paraguay içindeki kripto madencilik operasyonlarını aktifleştirecek ve denetleyecek. Ayrıca tasarıya nazaran kripto madencileri elektrik tüketimi için lisans almak zorunda kalacak. Türkiye'de yaşanan kripto para vurgunlarına bir yenisi daha eklendi. Antalya'nın Alanya ilçesinde D A'nın bitcoinleri gasp edildi. Ancak suçlular olaydan kısa bir süre sonra yakalandı. Wikipedia kurucu ortağı Jimmy Wales'ın platformu kurarken kullandığı kişisel bilgisayarı Strawberry iMac ve Wikipedia'nın ilk düzenlemesinin N F T'lerini içeren açık arttırma tamamlandı. Strawberry iMac N F T'si yüz seksen yedi bin dolara satılırken Wikipedia'nın ilk düzenlemesinin N F T'si yedi yüz elli bin dolara alıcı buldu. Vergi firması H and R Block geçtiğimiz günlerde ismini Block olarak değiştiren Jack Dorsey'nin Square'ine telif davası açtı. H and R Block Başkanı ve C E O'su Jeff Jonas konuyla ilgili yaptığı açıklamada, bugün yaptığımız dava başvurusu tüketicilerdeki kafa karışıklığını önlemek ve bir rakibin altmış yılı aşkın bir süredir oluşturduğumuz itibar ve güvenden yararlanmasına engel olmak için önemli bir çabadır ifadelerini kullandı. James Howell adlı Bitcoin yatırımcısı üç yüz elli milyon dolarlık Bitcoin'i yanlışlıkla çöpe attı. James Howell iki bin on üç yılında ofisini temizlerken yedi bin beş yüz Bitcoin tutan sabit bir diski yanlışlıkla çöpe atmanın üzüntüsünü halen yaşıyor.
Daha önce birçok yerden yardım talebinde bulunan talihsiz yatırımcı, yerel makamlara söz konusu çöp sahasını aramak için başvuruda bulundu. Hatta bu yardım karşılığında servetinin yüzde yirmi beşini bile vermeyi teklif etti. O günden beri başvurmadığı yer kalmayan Howells, en son çare olarak NASA'dan yardım istedi. Eski I M F yetkilisi ve Cornell Üniversitesi'nde ekonomi profesörü olan Eswar Prasad, blockchain teknolojisi altyapısında oluşturulan merkeziyetsiz finansın vaadinin gerçek olduğunu, ancak Bitcoin'in kalıcı olmayabileceğini dile getirdi. Blockchain teknolojisinin finansın dönüşümünde temel bir rol oynayacağını ifade eden Profesör Prasad, blockchain teknolojisi altyapısında geliştirilen merkeziyetsiz finansın vaat ettikleri gerçektir. Ancak Bitcoin'in kendisi o kadar uzun sürmeyebilir dedi. S E C, Bitwise ve Grayscale'in Bitcoin E T F başvuruları ile ilgili net kararını ertelediğini duyurdu. S E C, Bitwise'ın Bitcoin E T F'si ile ilgili kararını bir Şubat, Grayscale'in Bitcoin E T F'si ile ilgili kararını ise altı Şubat tarihinde açıklayacağını duyurdu. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on altı lira elli beş kuruştan alıcı bulurken euro ise on sekiz lira elli yedi kuruş seviyelerinde. Gram altın dokuz yüz elli altı lira, çeyrek altın bin beş yüz altmış sekiz lira, yarım altın üç bin yüz otuz yedi lira ve tam altınsa altı bin iki yüz on bir lira. Gümüşün gramı on bir lira seksen altı kuruş, Brent petrol yetmiş üç dolar kırk bir sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.